Firavun birinci Shoshenq, Milattan önce dokuz yüz yirmi iki sekiz yüz seksen yedi. Firavun birinci Shoshenq Mısır'ın yirmi ikinci hanedanının üçüncü hükümdarıdır. Milattan önce dokuz yüz yirmi iki sekiz yüz seksen yedi yılları arasında yaklaşık otuz beş yıl boyunca Mısır'ı yönetmiştir. birinci Shoshenq, birinci Osorkon'un oğlu ve varisiydi. Babasının ölümünden sonra birinci Shoshenq Mısır'ın yeni firavunu oldu. birinci Shoshenq, Mısır'ın iç işlerini düzenlemek ve dış tehditlere karşı koymak için çeşitli girişimlerde bulundu. Ülkenin ekonomik durumunu iyileştirmek için Nil Nehri'nin sulama sistemini geliştirdi ve tarım üretimini artırdı. Ayrıca ülkenin güneyindeki Nübiye'ye karşı askeri seferler düzenledi ve oradaki altın madenlerini kontrol altına aldı. birinci Shoshenq'in en önemli başarısı, Milattan önce dokuz yüz on dört yılında Asur İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferdir. Bu sefer, Asur Kralı ikinci Adadineri'nin Mısır'ın müttefiki olan Filistin ve Fenike krallıklarına saldırması üzerine başlamıştır. birinci Shoshenq, Asur ordusunu Megiddo'da yenilgiye uğrattı ve Mısır'ın etki alanını genişletti. Bu sefer, hem Mısır hem de Asur kaynaklarında kaydedilmiştir. birinci Shoshenq'in Asur'a karşı zaferini anlatan bir kabartma, Bubastis Tapınağı'nda bulunmaktadır. birinci Shoshenq, milattan önce sekiz yüz seksen yedi yılında öldü ve yerine oğlu birinci Takelot geçti. birinci Shoshenq'in mumyası ve mezarı henüz bulunamamıştır. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.